Merhaba lezzet tutkunları, ben Eren Emeksiz. Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Ve sizlere markaları anlattığım serimin yeni bölümü olan McDonalds bölümünde sizlerle beraberim. McDonalds nasıl ortaya çıktı, nasıl bir hikayeleri var, ne sunuyorlar, nasıl bir yerden geliyorlar, amaçları gerçekten sadece hamburger mi, kendilerini bir hamburgerci olarak mı tanıyorlar, bunu anlatmak için buradayım. Hatırlarsanız ki bir önceki videoda Chanel'in moda dünyasında nasıl bir devrim yaptığını anlatmıştım. Bugün ise sizlere McDonald's'ın yeme içme sektöründe yaptığı devrimleri anlatacağım. Her şey 1940'larda Kaliforniya'da başladı. O dönemde restoranlarda siparişler karışıyor, servisler çok yavaşlıyordu ve garsonlar karıştırabiliyordu. McDonald's kardeşler bu karmaşaya baktı ve Henry Ford'un araba fabrikasına yaptığı gibi mutfakta üretim bandı sistemini kurdu. Çok radikal kararlar aldılar. Tabakları kaldırıp kağıt pakete geçtiler. Garsonları çıkardılar. Menüyü sadece hamburger, patates ve içecekle sınırladılar. Sonuç insanları 30 dakikalık yemekten 30 saniyeye kadar düşürdü. Yani burada size lezzeti değil, hızı sattılar. Ancak markayı dünya devi yapan asıl vizyon ise bu sistemi gören Ray Kroc isimli girişimciydi. Ve burada çoğumuzun bilmediği o büyük sır devreye giriyor. Peki nedir bu sır? McDonalds teknik olarak bir hamburger şirketi değildir diyor. Bizim işimiz hamburger değil, bizim işimiz emlakçılıktır diyor. Çünkü McDonalds o restoranların bulunduğu en değerli arazileri satın alıyor ve işletmeciye kiralıyor. Bugün dünyanın en büyük emlak şirketlerinden birisi olarak da yer alıyor aynı zamanda. Özetle McDonalds mutfağa mühendisliği sokan, hızlı yaşamın temellerini atan ve hamburgerden çok sistem satan bir imparatorluk haline gelmiştir. Sizin McDonalds hakkındaki fikirleriniz neler? McDonalds sizce şu anda revanşını kaybediyor mu? Yoksa hala siz yemeye devam ediyor musunuz? Gelecekte nerede olurlar? Lütfen benimle paylaşın. Diğer videomda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.